Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Sorulan soruyu genişletmek doğru mudur? Şimdi bu bazı yerlerde doğrudur, bazı yerlerde değildir. Bunun sınırı nedir? Mesela bir kimse, biz biliriz ki o kimse soru sorduğu zaman kapasitesi çok yüksek olan bir kimse değildir. Yani o insanı delile boğduğumuz zaman o insan sonucu bile unutacak bir kimsedir. Öyle kimselere net cevap verilir. Yapması gereken söylenir. Bu kadarıyla iktifa edilir. Ama genel manada bir kimse soru sorduğu zaman onun sorusunu genişletmek, ona verilecek ilmin yanında ziyade bir ilim vermek sünnettir. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine gelen bazı sahabeler diyor ki hani bizler gemide yolculuk yaparken yanımızda temiz sular var. Bu temiz sularla hem içiyoruz, su içiyoruz, ihtiyacımızı gideriyoruz, hem de abdest alıyoruz. Ama bu su hem abdest hem içmek için olunca su bize yetmiyor. Bundan dolayı abdest almak için deniz suyunu kullanabilir miyiz? Buradaki cevap normalde ne olmalı? Yani ne olmalı derken ne olabilir? Deniz suyunu kullanabilirsiniz. Değil mi? Ama Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Huve tahuru ma'uhu el-hillu meytetuhu. Onun suyu temizdir, ölüsü de helaldir. Bak bambaşka bir konudan haber verdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani soruyu genişletti. Soruyu genişletti. Yani denizin suyu helal, denizin suyu temiz, ölüsü de helaldir. Ne demek? Yani denizden çıkan, ölü olarak çıkan, daha doğrusu yani böyle aldığımız zaman üzerinde böyle bir çürüme vesaire yoksa balığı aldığımız zaman mesela ölü olarak alıyoruz değil mi? İşte o helaldir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ne yapmış burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Kendisine yöneltilen bir soruyu genişletip cevap vermiş. Demek ki bu da sünnettir ama ilk başta belirttiğim hususa dikkat etmek lazım. Bazen bazı insanlar mesela anlatıyorsun, delillerden bahsediyorsun. Olayın özünü anlattıktan sonra sözün bitiyor. Yani diyor abi şimdi yapalım mı yapmayalım mı? Anlatabildim mi? Bu tür kimselere de ne yapmak lazım? İşin özeti neyse git kardeşim bunu yap veya yapabilirsin, yapamazsın diye net cevaplar vermek lazım. Allahu alem. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ha şunu da ekleyelim.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bazı kimselere de bu kadar net cevap da vermiş. Onu da söyleyelim. Bu da ne? Mesela Aleyhisselatü Vesselam'a nasihat istiyor. Aleyhisselatü Vesselam evirip çevirmiyor. Farklı ilim vermiyor, farklı nasihatler yapmıyor. Mesela bir adam geliyor Ebu Darda rivayetlere göre. Aleyhisselatü Vesselam'dan tavsiye istiyor. Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? La tagdab. Öfkelenme. Bir daha soruyor. Ya Resulallah, evsini, bana nasihat et. Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Sürekli tekrarlıyor. La tagdab. Sinirlenme. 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 Bazen de o kimsenin anlayışına göre, o kimsede olan haslete göre de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kadar keskin ifadelerle cevap vermiş oluyor. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.